Bir tepenin üzerine kurulmuş, heybetli kuleleri ve zapt edilemez duvarlarıyla görkemli bir ortaçağ kalesi gördüğümüzde sanki toprağın kendisinden çıkmış gibi neredeyse doğal ve ebedi bir şey gibi görünür. Gücün, romantizmin ve şövalyelerin geçmiş döneminin sembolüdür. Mimarisine hayran kalıyoruz, büyük salondaki ziyafeti ve katlandığı kuşatmaları düşünürüz. Sonuçta ortaya çıkan kale taşa kazınmış bir efsanedir. Peki bu taş devlerin inşasının ne kadara mal olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bu duvarların inşa edildiği on yıllar boyunca duvarların dibinde gerçekten neler yaşandı? Bu bir sihir veya mucize hikayesi değil. Bu terin, kanın, inanılmaz insan yaratıcılığının ve korkunç fedakarlığın hikayesidir. Binlerce insanın yalnızca elleri, ilkel aletleri ve iradeleriyle çağlarının en karmaşık ve dayanıklı yapılarını nasıl yarattıklarının öyküsü. Asıl soru şu: vinçlerden, buldozerlerden ve bilgisayarlardan yoksun olsaydık, bugün sahip olduğumuz teknoloji ve bilgiyle bu başarıyı tekrarlayabilir miydik? Günümüzde bir gökdelenin inşası, tüm mimarlık bürolarının en gelişmiş bilgisayar programlarının yardımıyla oluşturduğu binlerce sayfalık çizimlerle başlıyor. Orta Çağ'da devasa bir kalenin temellerinden kulelerinin dişlerine kadar tüm projesi çoğu zaman Üstat Mason'un kafasında mevcuttu. Bu adam sıradan bir ustabaşı değildi. Aynı anda hem mimar, hem mühendis, hem lojistikçi, hem de proje yöneticisiydi. Şantiyedeki otoritesi tartışılmazdı ve bilgisi neredeyse kutsaldı. Usta duvarcı inşaat dünyasının seçkinleriydi. Üniversitede resmi bir eğitim almadı. Bilgisi ustadan çırağa aktarılan onlarca yıllık pratik deneyimin bir sonucuydu. Taş taşıyan basit bir kalfa olarak başladı ve her geçen yıl zanaatın sırlarını öğrendi. Manzarayı okuyabilir, bir duvar için en iyi yeri belirleyebilir, bir kemerin üzerindeki yükü hesaplayabilirdi. Saldırganın rahat etmesini, savunmacının ise avantaj elde etmesini sağlayacak şekilde saat yönünde bükülmüş ustaca spiral merdivenler tasarlayabilirdi. Hangi taşın temel için uygun olduğunu, hangisinin ince işçilik için uygun olduğunu biliyordu. Bu bilgi kendisinden öncekilerin yüzlerce deneme yanılma yoluyla edindikleri sezgisel bir bilgiydi. Elinde detaylı bir plan yoktu. Başlıca aletleri pratik geometriye dayanan basit ama yaratıcı aletlerdi. Dik açılar için gönye, kemerler için pergel ve duvarların dikeyliğini kontrol etmek için şakül.
Bunlarla gelecekteki kalenin gerçek boyutlardaki planını doğrudan yere çivi ve ipler kullanarak çizebiliyordu. Usta taş ustası gezici bir uzmandı. Galler'de bir dizi kale inşa eden Kral Edward için Caernarfon ve Harlech'i de yapan ünlü usta James of Saint George gibi büyük zanaatkarlar uluslararası yıldızlardı. Krallar ve dükler bunları birbirlerinden kaptılar. Bir dönem için büyük paralar teklif ettiler. Bir taş ustasının maaşı bir şövalyenin maaşından fazla olabiliyordu. Kendisine toprak, ev ve pahalı kıyafetler verildi. Ama o bir ofiste oturmuyordu. Temelin atılmasından son taşın yerleştirilmesine kadar her aşamayı bizzat denetleyerek sürekli şantiyede bulunuyordu. Kale duvarlarının yüksekliğine ve kulelerin zarafetine hayran kalıyoruz ama yer altında saklı olanı göremiyoruz. Tüm yapının kaderi devasa bir emek sonucu orada, karanlıkta ve çamurda belirlendi. Orta Çağ zanaatkarları bir kalenin ancak temeli kadar güçlü olduğunu biliyorlardı. İlk yapılması gereken doğru yeri seçmekti. Kayalık bir uçurum idealdi. Çünkü kayanın kendisi doğal savunmada mükemmel bir temel görevi görüyordu. Ama eğer kale düzlüğe yapılırsa yerle gerçek bir savaş başlardı. Önce büyük bir hendek kazıldı. Bu binlerce kişi tarafından ilkel kazma ve kürekler kullanılarak elle yapıldı. Büyük bir kale inşa etmek için milyonlarca metreküp toprağın taşınması gerekiyordu. Hendek on on beş metre derinliğinde ve yirmi otuz metre genişliğinde olabilirdi. Kazılan topraklar boşa gitmedi. Hendeğin iç tarafına büyük bir sur inşa edilerek ek bir engel oluşturuldu. Eğer arazi müsait olursa hendek en yakın nehirden gelen suyla doldurularak kale zapt edilemez bir adaya dönüştürülüyordu. Daha sonra surların temelleri atıldı. Bunun için sağlam zemine veya kayalık tabana ulaşana kadar geniş hendekler kazılırdı. Temelin derinliği çok büyük olabilir. Bazen duvarın görünen kısmının yüksekliğine denk gelebilirdi. Bu iş ölümcül derecede tehlikeliydi. Hendek duvarları sürekli çöküyor, kazıcıları canlı canlı gömüyordu. Hendek yeraltı sularıyla doldu ve işçiler dizlerine kadar soğuk çamurun içinde durup deri kovalarla su çıkarmak zorunda kaldılar. Kalenin inşası ise döneminin en büyük ve en karmaşık projelerinden biriydi ve muazzam insan kaynağının seferber edilmesini gerektiriyordu. İnşaat alanında aynı anda binlerce kişi çalışabiliyordu. Vasıfsız işçilerden yüksek ücret alan zanaatkarlara kadar karmaşık bir hiyerarşik piramit oluşuyordu. Bu ordunun omurgasını feodal sözleşmeli hizmet veya korvet olarak inşaat alanına sürülen köylüler oluşturuyordu.
Bir efendinin toprağında yaşayan her köylü, efendisi için yılda belli sayıda gün ücretsiz çalışmak zorundaydı. Kale inşa etmek bu görevlerin en ağırlarından biriydi. Bu adamlar en pis, en zor ve en tehlikeli işlerde kullanılıyordu. Hendek kazmak, toprak ve taş taşımak, su ve harç getirmek, vincin büyük çarkının içinde çalışmak. Hiçbir becerileri yoktu ama başka seçenekleri de yoktu. Çalışmayı reddedenlere ağır cezalar veriliyordu. Bunların üstünde ücretli olarak çalıştırılan yetenekli işçiler ve zanaatkarlar vardı. Hiyerarşileri ve maaşları sıkı bir şekilde düzenlenmişti. Taş ocağı işçileri bazen şantiyeden onlarca kilometre uzaktaki taş ocaklarında çalışıyorlardı. Görevleri demir kama, çekiç ve kaldıraçlarla büyük kaya bloklarını parçalayarak taş çıkarmaktı. Çok zor ve tehlikeli bir işti. Taş ustaları, şantiyenin elitleriydi. Kaba taş ustaları ve masonlar olmak üzere ikiye ayrılıyorlardı. Masonlar kireç taşı gibi yumuşak, kolay işlenebilen taşlarla çalışır, kemerler, tonozlar, pencere açıklıkları ve dekoratif oymalar gibi karmaşık mimari elemanları yaratırlardı. Marangozlar, ahşap yapılar, karmaşık ve tehlikeli iskeleler, vinçler, çatı makasları, döşemeler, kapılar ve iç dekorasyon işleri yaptılar. Demirciler, bütün metal aksamı üretiyor, binlerce çivi, kapı menteşesi, pencere parmaklığı dövüyor ve en önemlisi duvar ustalarının aletlerini sürekli onarıp keskinleştiriyorlardı. Bir kale inşa etmek her şeyden önce lojistikle ilgiliydi. Ortalama bir kalenin inşası için yüz binlerce ton malzemeye ihtiyaç duyuluyordu. Taş, odun, kireç, kum, demir, kurşun. Tüm bunları çoğunlukla yüksek bir tepede bulunan ve modern teknolojiye sahip olmayan bir inşaat alanına taşımak inanılmaz derecede karmaşık bir işti. Yapının ana yapı malzemesi taştı. İdeal olan inşaat alanının hemen yanında bir taş ocağının bulunmasıydı. Eğer taş ocağı yoksa taşların bazen onlarca kilometre öteye taşınması gerekiyordu. Taş bloklar öküze ve kızaklara yüklenirdi. Öküzler atlardan daha yeğleniyordu çünkü daha güçlü, daha dayanıklı ve yılın büyük bölümünde çamurlu, bozuk yollarda ağır yükleri taşıyabiliyorlardı. Bir kızak bir veya iki büyük bloktan fazlasını taşıyamazdı. Yakınlarda seyrüsefer imkanı olan bir nehir varsa bu büyük bir şanstı. Ağır yüklerin taşınmasında en ucuz ve en verimli yol su taşımacılığıydı. Taşlar düz tabanlı mavnalara yüklenip inşaat alanına mümkün olduğunca yakın bir yere nehir boyunca yüzdürüldü. Harç için gereken kireç de karmaşık bir üretim sürecinin ürünüydü. Kireç taşı özel fırınlarda yaklaşık dokuz yüz derecede yakılıyordu. Kireç ocakları birkaç gün boyunca sürekli odun veya kömürle ısıtılan büyük taş yapılardı.
Fırın işçileri cehennem sıcağı ve keskin dumanın ortasında gece gündüz ateşi yakmak zorunda kalıyorlardı. Çok yüksek duvarlar inşa etmek için iskeleye ihtiyaç vardı. Ama modern çelik, güvenli bağlantı elemanları ve korkuluklarla donatılmış modüler yapıları unutun. Ortaçağ iskeleleri, inşa halindeki kaleyi örümcek ağı gibi saran, tahta ve halatlardan yapılan geçici, sarsak ve ölümcül yapılardı. İskeleler uzun sırıklardan oluşan dikey direkler ve yatay kirişlerden oluşuyordu. Genellikle çam veya ladin. Bu direkler kenevir iplerle birbirine bağlanırdı. Çiviler nadiren kullanılırdı çünkü demir pahalıydı ve iskele söküldükten sonra çıkarılması zor olurdu. Halat düğümleri hava koşullarından dolayı ıslanmış ve uzamıştı. Sürekli kontrol edilip sıkılması gerekiyordu. Bütün yapı rüzgarda gıcırdıyor, sallanıyor, kendi korkutucu hayatını yaşıyordu. İskele yapısı duvara entegre edildi. Duvar örme işlemi sırasında duvar ustaları duvarda özel kare delikler bırakıyorlardı. Duvar büyüdükçe yatay kirişlerin uçları bu deliklere yerleştirilir ve üzerine tahta döşemeler döşenirdi. Böyle bir yapı üzerinde çalışmak inanılmaz derecede tehlikeliydi. Şiddetli bir rüzgar tüm yapıyı sallayabilir ve bir insanı yere çalabilir. Çürümüş bir kiriş, bir taşın veya işçinin ağırlığı altında kırılabilir. Peki inşaat halindeki bir duvarın tepesine yüzlerce kilo ağırlığındaki bir taş bloğu nasıl kaldırırsınız? Ortaçağ inşaatçıları bu amaçla güçlü kaldırma mekanizmalarından yararlandılar. Bu mekanizmaların arkasındaki asıl itici güç, ham insan kas gücünün etkili kaldırma gücüne dönüşmesiydi. Bu aletlerin en dikkat çekeni büyük bir tekerlekli vinçti. Ama asıl unsuru çapı dört veya beş metreye kadar ulaşabilen, hamster tekerleğine benzeyen büyük bir tahta tekerlekti. Bu çarkın içinde tahta basamakların üzerinden atlayarak bir veya iki kişi yürüyordu. Yürümeleri tekerleği döndürüyordu ve tekerlek de bir eksen sistemi aracılığıyla yük bağlanmış bir ipi sarıyordu. Tekerleğin büyük çapı, iki adamın normal bir kapıyla kaldıramayacağı bir ağırlığı kaldırabilmesini sağlayan devasa bir kaldıraç yaratmıştır. Bu, ustaca tasarlanmış ama aynı zamanda cehennemvari bir makineydi. Direksiyonun içindeki adamlar yaşayan motorlardı. Saatlerce yarı karanlıkta gıcırdayan tahta mekanizmanın içinde çok tonlu blokları körü körüne kaldırarak ilerlediler. Tüm bu devasa inşaat alanının tam ortasında özel bir kadro duruyordu. Duvar ustaları.
Bunlar sadece işçi değil, aynı zamanda nesilden nesile aktarılan gizli bilgilere sahip, son derece yetenekli, saygın zanaatkarlardı. Kendilerine özgü kuralları, hiyerarşileri, sırları olan gerçek bir kardeşliktiler. Masonlar çeşitli kategorilere ayrılmıştı. Hiyerarşinin en altında kabataşçılar vardı. Gerçek elitler ise masonlardı. İsmini üzerinde çalıştıkları malzemeden alıyorlardı. Her yönde kesilebilen yumuşak taş, kireç taşı veya kum taşı. Masonlar heykeltıraş ve taş sanatçılarıydı. Karmaşık mimari detaylar, pencere desenleri, kemerler için taşlar ve gotik tonozlar oyuyorlardı. Yaptıkları iş yalnızca güç değil, aynı zamanda inanılmaz bir hassasiyet, sanatsal zevk ve geometri bilgisi gerektiriyordu. Bu kardeşliğe giden yol uzundu. Bir çocuk yedi yıl boyunca bir ustanın yanında çırak olarak çalışıyordu. En basit işlerden başlıyordu. Alet taşıma, atölyeyi temizleme. Efendisinin yanında kalıyor, emeğinin karşılığında yiyecek ve barınak alıyordu. Taş ustaları gezici zanaatkarlardı. Bir projeyi tamamladıktan sonra değerli aletlerini toplayıp başka bir şantiyeye, çoğunlukla başka bir şehre, hatta başka bir ülkeye taşınırlardı. Her usta duvarcının üzerinde çalıştığı taşlara oyduğu basit geometrik bir şekil olan kendine özgü bir işareti vardı. Bu işaretlerin birkaç amacı vardı. İmza, kalite kontrol ve ödeme sistemi. Günümüzde bu eşsiz işaretlerden binlercesi isimsiz dahilerin kişisel imzaları gibi Ortaçağ kalelerinin duvarlarında bulunmaktadır. Büyük bir taş kale inşa etmek inanılmaz derecede pahalı ve zaman alıcı bir çabaydı. Bu sadece bir inşaat projesi değil, aynı zamanda güçlü bir lordun hayatındaki en büyük yatırımlardan biriydi. Muazzam bir mali kaynak gerektiriyordu ve tamamlanması on yıllar alıyordu. İnşaat maliyeti astronomikti. En büyük maliyet işçilikti. Yüzlerce usta zanaatkar, duvarcı, marangoz, demirciden oluşan bir ordunun uzun yıllar boyunca günlük ücretle çalıştırılması gerekiyordu. Malzemelerin de bir servet değerinde maliyeti vardı. Ölçeği anlamak için sayılara bakalım. on üçüncü yüzyılın sonlarında birin Kral Edward tarafından Galler'de inşa ettirilen Caernarfon Şatosu'nun maliyeti yaklaşık yirmi yedi bin sterlin gibi akıl almaz bir rakama ulaşmıştı. O dönemde tüm İngiliz Krallığı'nın yıllık geliri yaklaşık otuz bin euro idi. Yani bir kale neredeyse bir ülkenin yıllık bütçesine denk geliyordu.
Bu tür projeleri finanse etmek için krallar ve lordlar aşırı yollara başvurdular. Hoşnutsuzluğa yol açan yeni ağır vergiler koydular. İtalyan bankerlerden büyük miktarda krediler aldılar, borca girdiler. Bir kalenin inşası çoğu zaman sahibini iflasın eşiğine getiriyordu. Zaman da önemli bir faktördü. İnşaat çalışmaları çoğunlukla ilkbahardan sonbahara kadar olan sıcak mevsimde gerçekleştirildi. Kışın harçla ilgili çalışmalar durdurulurdu. Küçük bir taş kale beş ila on yılda inşa edilebilir. Ancak büyük komplekslerin inşası yirmi, otuz hatta daha fazla yıl sürdü. Çoğu zaman inşaatı başlatan bey, inşaatı tamamlamaya ömrü yetmediği için eser mirasçıları tarafından devam ettirilirdi. Kendileri için değil, hanedanları için inşa ettiler. Yıllar bazında değil, nesiller bazında düşündüler. Ortaçağ İngiliz Kalesi'nin inşası, organizasyon, mühendislik ve insan dayanıklılığının bir harikasıydı. Bugün hayranlıkla izlediğimiz görkemli taş cephelerin ardında Herkül'ün çabasının, insanlık dışı emeğin ve sayısız fedakarlığın öyküsü yatmaktadır. Bu, kralların ve zırhlı şövalyelerin işi değildi. Binlerce isimsiz köylü, taş ustası, marangoz ve işçinin güç, ter ve kanlarıyla bir adamın iradesini ebedi taşa dönüştürmesiydi. Kale sadece bir bina değildir. Bir dönemin anıtıdır. Teknolojisi, toplumsal yapısı, korkuları ve hırsları. Bir efendinin mutlak gücü ve halkın kas gücü. Bir taş ustasının dehasından doğmuştur. Bir askeri harekata benzer lojistik gerektirdi ve bugün bizim için düşünülemez görünen bir can tehlikesi göze alınarak inşa edildi. Duvarları arasındaki her taş, sıkı çalışmanın, tehlikenin ve insanın neredeyse sadece en basit aletler ve yılmaz bir iradeyle bile muhteşem bir şey yaratma konusundaki inanılmaz yeteneğinin hikayesidir. Ortaçağ inşasının sert ama şaşırtıcı gerçekliğine yapılan bu dalış, sizin için heyecan verici ise ve insanların geçmişte nasıl yaşadıkları, mücadele ettikleri ve yarattıkları hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birlikte tarihi mitleri yıkmaya ve gerçek otantik geçmişi keşfetmeye devam edeceğiz.